Dilerim. Yayınımıza hoş geldiniz. Günaydın Banu Hanım, nasılsınız?
İyiyim Roni'cim, sen?
Teşekkür ederim, sağ olun. Ben de iyiyim. Yurt içiyle mi başlayalım?
Geçen haftayı. Geçen haftayı şöyle bir hatırlayalım istersen.
Hı hı.
Ee, yurt içinde bazı haber akışları olmuştu.
Evet.
İşte dava süreciyle ilgili o bizi biraz etkilemişti. Onun dışında Cuma günü bir de piyasa katılımcıları anketi olmuştu.
Hı hı.
Burada enflasyon tahminlerinde yukarı yönlü revizyonlar özellikle bizim için dikkat çekiciydi. Bir süredir böyle bir eğilim var. Ee, yıl sonu enflasyon tahmini otuz iki yirmiye yükseldi, değil mi?
Evet. Hı hı. Doğru dediniz.
Ee, önceki aylarda böyle yirmi dokuz otuz sınırlarında olur mu umutlarımız vardı. otuzun altına geliyor gibi bir umut vardı. Ama işte son bir iki aylık enflasyonla beraber piyasa beklentileri otuz otuz birlere doğru zaten e, evrilmişti ki bu ankette de otuz ikiye e, biraz çıpalandığını görüyoruz.
Hı hı.
E, bu biraz hani özellikle faiz indirim beklentileri açısından hafif negatif gibi yorumlanabilir. Ama bir taraftan da son dönemdeki faiz indirimleriyle kırkın altına geldik. otuz dokuz buçuk politika faiz oranı.
Hı hı.
Aralıkta tek bir toplantı kaldı. Orada ya küçük bir indirim ya da bekleyiş ihtimali var gibi gözüküyor.
Evet.
Ee, o yüzden her ne kadar hani önceki senaryoya göre, göre biraz daha zayıf bir nokta olsa da bu otuz iki seviyesi aşırı piyasayı bozacak bir şey değil diye düşünüyorum.
Hı hı.
Ne dersin?
Kesinlikle ben de öyle düşünüyorum. Hani aslında resmi olmasa da biz de veya herhangi bir başka analistlerin aslında bu seviyelerde e, beklentilerin olduğunu görüyorduk. O yüzden hani majör bir değişiklik olmaması bence genel hatlarıyla piyasayı değiştirmedi diye düşünüyorum ben.
Nötr değerlendirilebilir ama tabii çok e, iştah açıcı değil.
Hı hı. Tabii ki.
Daha Aralık'taki e, P P K için anketler gelmedi tabii.
Evet, gelmedi daha.
Onlara bakmamız lazım. E, bakalım sona doğru yaklaştıkça nasıl bir beklenti oluşacak.
Hı hı.
Ee, onun dışında yurt dışına çok kısaca bakacak olursak iki ana konu varmış gibi geliyor orada.
Evet.
Ee, bir hükümetin kapanmasının sona ermesi biraz pozitif, önce bir beklentiyle beraber yansıma yarattı ama bir taraftan da Fed yetkililerinin açıklamaları törpüledi.
Hı hı. Evet. Şahin tonda kaldı aslında birazcık.
Evet, sanki Aralık'taki indirim beklentileri e, ılımlı bir şekilde azalış gösterdi, değil mi?
Evet. Hı hı. Bu sabah yüzde kırk dört seviyesindeydi bu arada. Ee, Fed Watch baktığımda ben. Hani geçtiğimiz haftalarda böyle altmışa falan yakındı.
Evet. Ona göre belirgin bir azalışı işaret ediyor. E, çarşamba günü Fed tutanakları var.
Hı hı.
Saat dokuzda mı onda gelecek değil mi artık onlar?
on galiba. Evet.
Hı hı. Ee, burada tutanaklarda nasıl bir sinyal verilecek? Yani belki tekrardan bir umut yeşerir mi?
Hı hı.
Ee, tekrar elinin üzerine yükselir mi faiz indirim beklentileri? Ee, borsalar için katalist olabilir.
Hı hı.
O yüzden çarşamba günü o kritik. Onun dışında diğer bir konu da bilançolarda geçen hafta aslında.
Evet.
Genel itibariyle olumlu e, sinyaller aldık bilançolardan ama yavaş yavaş hani sanki sönümlendi o da gibi geliyor bana.
Hı hı.
Bu hafta Nvidia çarşamba gelecek.
Evet.
Onunla beraber tekrardan bir ateşlenme olur mu acaba?
Bence olur diye düşünüyorum. Bizi de etkiler bence bu arada.
O zaman
Bir miktar da olsa.
çarşamba günü o kapanıştan sonra gelir herhalde.
Hani Perşembe sabah belki ne bileyim ekstra beklenti üzeri veya altı gelirse bir miktar bir volatilite yaratır diye düşünüyorum.
Evet. Biraz şey tartışmaları da var. Özellikle teknoloji şirketleri aşırı mı iyimserlik fiyatlandı e, tartışmaları da var ama yine de ana katalist onlar olabilir bir süre daha gibi gözüküyor.
Hı hı. Evet.
E, bugünkü takvim ise çok sakin.
Evet.
Önemli bir şey yok gibi. Bütçe dengesi.
Bütçe dengesi var. Bir de TÜİK tarafından tarım tüfü açıklanacak. Ama dediğiniz gibi yani aslında sakin bir gündem var.
Tarım tüfe normalde çok baktığımız bir gösterge değil ama özellikle gıda enflasyonu açısından belki dolaylı olarak bize bak bakacağımız göstergelerden biri de haline gelebilir.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
Haftanın diğerin kalanında da e, bazı P M I endeksleri, Fed yetkililerin görüp konuşmaları var.
Hı hı.
Bu bahsettiğimiz Nvidia ve Fed tutanakları dışında onlar da yine kısa süreli hareketlilikler yaratabilir diye söyleyelim.
Evet. Ee, şey de söyleyelim isterseniz, açılışta sabah baktığımızda A B D'de vadeli tarafta pozitif bir görüntü vardı. Asya'da bir miktar daha baskının ön planda olduğunu görüyoruz. Ee, Çin ve Japonya'da. Ee, ons altında da e, dört bin altmış sekiz dört bin yetmiş bandında bir hareketin olduğunu görüyorduk sabah saatlerinde. Ee, yatay bir açılış bekliyoruz.
Asya bir enteresan aslında.
Evet.
Asya'dan da ben bahsedeyim. Biraz bir Japonya büyüme rakamı zayıf geldi. O dikkat çekici.
Hı hı.
Orada enflasyona karşı faiz arttırma <laughs> beklentileri sanki hatırladığımız noktalar mı? Faiz arttırımı beklentileri vardı. Büyümenin zayıf gelmesiyle beraber e, biraz tabii resim karıştı. E, acaba hani faiz arttırımı devam eder ama aynı zamanda hükümetten bazı teşvik, bazı e, harcamalarla e, büyümeyi teşvik etmeye mi çalışırlar gibi e, tartışmalar var.
Hı hı.
Japonya oradan zaten hafif bir olumsuz etkileniyor. Bir de Çin-Amerika arasında, yani Çin-Japonya arasında yeni kriz çıkartıyorum. Çin'le <laughs> Japonya arasında bazı gerginlikler var. Bunların Asya piyasasına biraz olumsuz yansıdığını görüyoruz. Benim yani bugünkü şahsi fikrim hani Asya çok fazla bizi etkilemeyebilir.
Evet.
Biraz uzak kalıyor <laughs> sanki. Amerika'nın hafif pozitif görüntüsü biraz daha e, etkili olabilir.
Hı hı.
Bir de şundan dolayı söylüyorum. Sen biraz önce belirttin mi hatırlamıyorum. Cuma kapanışımız da sanki hafif iyimser gibiydi değil mi?
Vadeli taraftaki mi diyorsunuz endeksteki yani birazcık da tabii yani şu son yarım saate baktığımızda mesela BIST yüz endeksinde bir miktarda en azından on bin beş yüzü geçtik ve haftayı öyle tamamladık.
Her ikisi de aslında. Hı hı.
Bence bu dediğiniz gibi olumluydu.
Hı hı. Ama
Akşam seansında da Viop'ta bir miktar daha devam etti bu.
on bin sekiz yüzün aşılması lazım daha elimizin güçlenmesi için.
Bence de evet, kesinlikle.
Evet.
Vadeli demişken sıfır nokta yetmiş dört civarında pozitif şu anda.
E, on iki bin seviyesinde bulunuyor. Pardon, bir yüzde biri geçmiş bu arada. Büyük ihtimalle demek ki pozitif başlayacağız.
Şirket haberlerinde neler vardı? Ee, Global Yatırım Holding gördün mü? Yolcu rakamları gelmiş.
Evet.
Orada şimdi e, şirket sürekli kümülatif olarak açıklıyor işte Ocak, e, Eylül, Ocak, Ekim şeklinde.
Hı hı.
E, ama aylık datalar da sitesinde var. Onlara da bakma imkanı var. Yatırımcılar isterse inceleyebilir. Çok güzel detaylı dosyalar açıklıyorlar. E, bu kümülatif, kümülatif rakamlarda büyüme sağlıklı gözüküyor. E, kötü değil, zayıf değil ama önceki aylara göre bir yavaşlama var. Bu da işte İspanya'daki bir terminalindeki belirli bir müşterinin e, kaybıyla ilgili. E, bir süredir Şubat'tan beri bir yavaşlama var.
Hı hı.
O yüzden böyle çok aşırı iyimser yorumlamak biraz zor oluyor. E, hatta rakamlardan sonra bir miktar satış geldiği de oldu dönem dönem. E, ama o etkinin sonuna doğru yaklaştık. Özellikle Şubat iki bin yirmi altı itibariyle o etki tamamen ortadan kalkacak. Tekrardan baz etkisiz büyümeler umarım ki görülecek.
Hı hı.
E, şimdilik hani nötr belki değerlendirilebilir bu noktada diye düşünüyorum. Onun dışında güzel haberleri ben kapayım, sana kötü haberi bırakayım. Alfa'da şey var, e, yeni bir yatırım kararı.
Yani.
E, iki yüz milyon dolar yatırımla iki buçuk gigawattlık bir e, şey tesis kuracak.
Hı hı.
Wafer e, hücre üretim tesisi yabancı bir ortakla ortak girişim sözleşmesi imzalamış. E, yüzde elli elli paya sahip olacak ve teşviklerden de yararlanacak diye belirtiyor.
Hı hı.
E, burada hani şöyle e, farklı değerlendirebiliriz. Yabancı ortak ortaklığı her zaman güçlü, sağlıklı e, bir durum. E, uzun vadede enerji yatırımları devam edeceği için bu tarafta yatırım yapması pozitif. Bunlar pozitifleri. E, bunu biraz hani törpüleyecek veya yumuşatacak, sulandıracak nokta ise e, çok fazla şirketimizin hani bu güneş paneliyle ilgili yatırımlar yaptığını görüyoruz. Hani önümüzdeki dönemde bu yüksek kapasitenin hani satış tarafında belki zorlanmalarına sebep olabilir.
Hı hı.
Ee, ve işte Çin'le rekabette de zorlukları da dikkate almak lazım. Ee, özellikle mesela Amerika-Çin arasındaki böyle şeyler gümrük e, problemlerinden Türkiye tabii önümüzdeki dönemde fayda sağlayabilir ama e, ya, tabii tesis tamamlandıktan sonraki noktada e, şartlara da bakmak lazım. E, şimdilik hani hafif pozitif değerlendirilebilir. Bir de C V'de bir yeni ihracat sözleşmesi var.
Evet.
yirmi altı buçuk milyon dolar. Bu da son on iki aylık cirosunun yüzde sekizine denk geliyor. Ee, güzel bir rakam, evet.
Oldukça iyi bence.
C V için pozitif denebilir. Çirkin haberi sana bıraktım. Hangisi o? Suwen.
Süper.
Ee, Avrupa İç Giyim perakende sektöründe faaliyet gösteren bir şirketin çoğunluk hissesini satın alma görüşmelerinin taraflar arasında mutabakat sağlanamaması nedeniyle olumsuz sonuçlandığını ve sürecin de sonlandırıldığını açıklamış oldu.
Sümer'in bir grafiğini de aç bakalım.
Şuradan.
Sence bununla bir hareket olmuş mudur? Aralık iki bin yirmi dörtten beri bu hareketle yükseliyorsa bir yıldır. <laughs> Yok, bir şey olmamış.
Şu anlık evet, dediğiniz gibi bir şey yok.
Evet. Ee, yani pozitif bir şey olmadı ama zaten çok geride kalmış bir hikaye.
Hı hı.
O yüzden de şu aşamada hisse fiyatı üzerinde etkisi nötr değerlendirilebilir bence de.
Nötr olarak belki. Pay geri alımlarında yani aslında son zamanlarda hep gördüğümüz şirketler, çok bence ekstra bir şey yok.
Yani mesela sabah toplantıda BİM'den bahsetmiştik.
Belki pay adedi çok yüksek.
Endeks için önemli hisselerden biri.
Hı hı.
Ilımlı bir şekilde pay geri alımlarına devam ediyor.
Mavi de yine devam ediyor.
Sağlıklı, destekleyici.
Finansallarının ardından istikrarlı olarak.
Evet. Bir de bilançolarda Batıçim bilanço açıkladı. Ondan bahsedebiliriz.
Hı hı.
Ciro'da daralma, marjlarda iyileşme benim dikkatimi çekti. Ee, zarardan da kâra geçmiş gibi gözüküyor. Ee, belki kısa vadede hafif pozitif bir hareketlilik olabilir.
Hı hı.
Ee, onun dışında bazı süreçler var ee, onay aşamasında Batıçim'de bazı yapı değişiklikleri.
Hı hı.
Onunla ilgili e, ilerlemeler daha önemli olacaktır muhtemelen.
Ee, endekse ve bugünkü önerilere bakalım dilerseniz. Ee, endekste biraz önce de dediğimiz gibi on bin beş yüz seviyesinin üzerinde günü tamamladı Cuma günü. Ee, ben geçen hafta şöyle bir konsolide yapı çizmiştim aslında. Ne zamandan başlatmışım? Temmuz iki bin yirmi beşten. Hani şu aralığa baktığımızda kabaca on bin üç yüz, yukarıda da on bir bin beş yüz diyelim. Bu bant aralığında endeksin hareket ettiğini görüyoruz.
Hmm.
Tabii zaman zaman hani bir miktar aşıldığını da görsek de. Ee, şunu demek isteyeceğim. Ee, yine ben olası bir negatif haber akışında endeksin e, on bin iki yüz on bin üç yüz puan seviyesinde dengelenmesini beklerim. Yani bu seviyelerin altının artık bundan sonra çok olası olacağını düşünmüyorum. Tabii hani büyük de konuşmamak lazım ama e, yine bu seviyelerde ben bir denge arayışında olabilir diye düşünüyorum.
Hı hı.
E, ve bu seviyelerinde hani temel olarak da zaten söylüyoruz aslında endeksin ucuz kaldığını. E, ama hani yukarıda bir miktar baskının devam ettiğini görüyoruz. Özellikle on bir bin puan seviyesinin üzerinde kalıcı olamaması bizi son haftalarda zaten zorluyor. Şimdi hani belki bir ay önce konuşsak, e, gerçi belliydi de üçüncü çeyrek bilançolarının yine ekstra bir e, coşku yaratmayacağı.
Hı hı hı.
Üçüncü çeyrek de bitti artık, inşallah dördüncü çeyrekte diyelim. Ama bu yılı büyük ihtimalle hani böyle tamamlarız artık, iki bin yirmi altı yılında bir miktar değişimler göz önüne çıkar diye düşünüyorum.
Kısa vadede biraz seçici olma teması yine var gibi gözüküyor.
Hı hı.
Geçen hafta da bazı hisselerde daha görece güçlü seyirler gördük.
Evet, perakende sektöründe mesela.
İşte mesela kozalar altının etkisiyle, Migros sanıyorum, değil mi?
Hı hı.
İyi perform edenlerdendi.
Evet.
on bin iki yüz üç yüzü bu arada söyledin ama sanki orası hmm, en kötü senaryo gibi değil mi?
Evet, evet öyle düşünüyorum ben de. Hani kısa vadede
Ki buralardan da belki bir toparlanma çabası olur mu?
tabii neden olmasın yani.
on bin beş yüz civarında da.
Hani cuma günü mesela konuştuğumuzda endeksi on bir bine yakın görürsek birazcık da hani pozitif olarak da bir sonraki haftaları bekleyebiliriz diye düşünüyorum.
Hı hı.
Önerilere bakalım isterseniz. Bugün AGESA, Akçansa ve İş e, G O'yu önerdik.
AGESA, hayat ve emeklilik.
Yani zaten sektörün net bir şekilde e, pozitif ayrıştığını görüyorduk son haftalarda. E, Cuma günü de AGESA iyi bir performans sergiledi. yüzde iki değer kazanarak iki yüz on iki T L seviyesinden günü tamamladı. Burada daha önceden çizmişiz teknik olarak. E, bugün iki yüz on üç, iki yüz on üç buçuk T L seviyesinin aşılması burada hareketin devamına neden olabilir diye düşünüyorum. AGESA tarafında bugün pozitifiz. Siz bir şeyler eklemek ister misiniz? Yoksa geçelim mi?
Bir dönem orada bu tamamlayıcı emeklilik sistemiyle ilgili e, beklentiler destekleyici unsur olmuştu. Şimdi hani çok e, ona yüksek olasılık verilmiyor kısa sürede ama e, bir taraftan da işte yüksek enflasyonla beraber faiz indirim beklentilerinin yavaşlamış olması oradan yatırım gelirlerinin güçlü şekilde devamına işaret ediyor.
Hı hı.
E, bu temel olarak kısa vadede destekleyebilir gibi gözüküyor.
Akçansa var. Akçansa'da aslında son günlerde gerçekten zayıf bir tablo vardı. Ama Cuma günkü hareketini ben beğendim. En azından günü gün içerisinde gördüğü en yüksek seviyeden tamamlamış oldu. Burada bugün bir miktar e, momentumun devam etmesini görebiliriz diye düşünüyorum. En azından saatlik kapanışlarda yüz, yüz yirmi yedi buçuğun üzerinde bir kapanış görürsek burada yeniden bir toparlanma görüntüsü olabilir. E, temel açıdan da hani Oyaklı Çimsa'yı sanırsam daha çok beğeniyorduk ama Akçansa'nın da kötü olduğunu söyleyemeyiz.
Aslında Oya daha çok hani şu açıdan beğeniyorum ben. Hani çok e, Türkiye'nin çeşitli bölgelerindeki tesisleriyle e, daha dengeli bir portföy yapısına sahip bir şirket gibi ve e, büyümesi biraz daha sağlıklı, destekli gibi.
Hı hı.
E, şu anda çimento tarafında deprem bölgesinde zaten güçlü talep devam ediyor. Ege tarafı biraz zayıf. Marmara daha işte artılı eksili gidiyor gibi söyleyebiliriz.
Hı hı.
Akçansa bu anlamda hani en güçlü bölgede değil ama e, en azından e, Marmara bölgesi daha dengeli. E, o yüzden avantajlı durumda diye düşünüyorum. E, maliyetlerinin artışının ılımlı olması biraz marjları desteklemekle beraber fiyat artışları geride kalıyor hikayesi var. E, şu anda tonajla birazcık büyümeye çalışıyorlar.
Hı hı.
E, kapasite kullanım oranını yüksek tutarak verimliliği sağlamaya çalışıyorlar. Artı bazı reçetelerdeki iyileştirmelere de odaklandıklarını duyuyoruz. Hani bunlar da e, güzel çabalar e, diye düşünüyorum. Orta uzun vadede sürdürülebilirlikle ilgili tabii önemli bir konusu var çimentoların.
Hı.
E, genelde borsadaki çimento şirketlerimizin yatırımlarıyla da doğru adımları attıklarını söyleyebiliriz.
Son olarak da İşGEO'yu önerdik bugün bültende. Ee, Cuma günü iyi bir performans sergilemişti. Burada yirmi T L seviyesinin destek olarak çalışması teknik açıdan bence olumlu bir görüntü. Burada yükselişlerin devamında, e, yirmi yetmiş beş ve yirmi bir T L bölgesine doğru yeniden hareketinde görülmesini ben olası olarak değerlendiriyorum diyeyim. Ve dilerseniz gelen sorulara geçelim.
Çok iyi olur.
Ereğli gelmiş <laughs> Banu Hanım.
Ereğli sorusu.
Evet. Ereğli'de görüntü.
Ereğli'de bu altın rezervi açıklaması sonrasında dayak yedi <laughs> diyebiliriz.
Hı hı.
Niye? İşte aslında çok kötü bir e, rakam değil ama çok en iyi senaryo da değil.
Hı hı.
Kısmen işte en iyi senaryo değil diye, kısmen de işte açıklama sonrasında realizasyon artık hani beklenti geride kaldı gibi sanki satış gördü. Orada sonrasında muhtemelen şey katalisti tekrar olacak. Ee, birinci çeyrek değil ama galiba ikinci çeyrekte daha UMREK raporu tarzında daha sağlıklı bir e, rezerv rakamı açıklanacak. Onun açıklanması tekrardan bir katalist olabilir.
Hı hı.
Ee, belki gevşeme sonrasında tekrardan o hikayeyi konuşmaya başlayabiliriz diye düşünüyorum. Onun dışında çelikle ilgili ne yazık ki şimdilik böyle çok iyimser bir yorum yapamıyoruz. Hani Çin tarafından gelen e, fiyatla ilgili unsurlar çok destekleyici değil.
Hı hı. Ee, Pegasus'a bakalım. Pegasus'un da pardon.
Ereğli'de teknik ne diyor? Teknik söyledin mi sen?
Yok, söylemedim.
Ben mi kaçırdım?
Yani teknik için bence şu aşağıdan bir Fibonacci düzeltmesi çekersek en azından geri çekilmelerde ilk etapta yirmi iki seksen, akabinde de yirmi T L seviyesinin destek olarak çalışması beklenebilir. Yukarı tarafta da hani yirmi beş T L seviyesi üzerine atılmadan bence pozitif, e, bir görüntü oluşmayacaktır diye düşünüyorum.
yirmi iki yirmi beş mi demiş olduk ya?
Hı hı, evet.
Hemen hemen kısa vadede.
Pegasus'ta beklentilerin üzerinde bir net kar gördük üçüncü çeyrekte.
E, operasyonel sonuçlarda yıllık bazda daralma vardı galiba, değil mi?
Evet.
Böyle aşırı parlak değil ama korkulduğu kadar kötü olmayan bir sonuçtu.
Evet, en azından hani daha kötü bekliyordu bence piyasa. Ee, yolcu verileri de açıklanmış oldu e, geçtiğimiz hafta. Orada da yine e, olumlu seyrin devam ettiğini görüyoruz. Ben gereğinden fazla cezalandırıldığını düşünüyorum Pegasus'un bu arada. Şu anda iki yüz dört T L seviyesinde bulunuyor. Yani sonuçta halen e, bir hikaye barındıran bir şirket. Tamam, hani işte en güçlü dönemin başında e, İsrail Savaşı'nın olması, turizm verilerinin beklenenden daha düşük olması. Bunlar tabii ki etkenler ama hani bu seviyelerin de hak ettiğini düşünmüyorum ben açıkçası. En azından önümüzdeki yıl umarım toparlar. E, biz de zaten uzun vadeli e, model portföyümüze yer verdiğimiz bir şirket.
Teknik olarak da desteklerinde mi şu anda acaba?
Teknik olarak bence evet kritik bir yerde. Hani burada iki yüz T L seviyesinin altında artık e, işler daha da kötüye gidebilir. Burada yüz seksen beş T L seviyesinde mesela bir gap boşluğu var. Artık bu bölgelere doğru geri çekilmeler olabilir diye düşünüyorum ama en azından iki yüz T L bandında da tutunması kısa vadede pozitif bence.
Hı hı.
Ee, dışarıdan izlemek birazcık daha faydalı şu an için.
Eğer burada tutunursa sonrasında belki yeni pozisyon denenebilir.
Evet.
iki yüz, iki yüz dördün üzerinde.
Vaktimiz daralmış ama isterseniz son bir iki tane daha nelere bakalım.
Ee, şişeye ne dersin? Şişede üçüncü çeyrek finansallarıyla ilgili şeyi söylemek istiyorum ben. Hani bir süredir daha temkinli yaklaşıp uzaktan bakmayı tercih ediyordum. Çünkü bütün segmentlerde volüm daralması, fiyatlamada daha kötü bir görüntü vardı.
Hı hı.
Ama son bir iki çeyrekte belirli segmentlerde volümde veya fiyatta toparlanmalar görülmeye başlandı. Ee, özellikle bazı e, rakiplerinin bakım çalışmasına girmesiyle kapasitenin azalması gibi bazı rekabet avantajları oluşmaya başladı. Ee, şişenin kendi yaptığı bazı bakımları tamamlaması veya yatırımların tamamlanmasıyla beraber verimlilik anlamında pozitifler görünmeye başlandı.
Hı hı.
Yani hem taleple ilgili küçük toparlanmalar hem de verimlilikle ilgili e, hafif toparlanmalar var gibi. Dolayısıyla böyle şişeye artık biraz daha radar almakta fayda varmış gibi geliyor bana. Önümüzdeki dönemde özellikle hem yurt içi hem yurt dışında faiz indirimleri devam etmesi noktasında oradan da zaten fayda sağlayacak şirketlerden biri.
Hı hı. Teknik olarak da Cuma günü e, sıfır nokta seksen olarak değer kazandı. E, bir miktar daha hani en azından toparlanma sinyallerinin olduğunu görüyoruz. E, kısa vadede burada yukarı tarafta otuz beş seksen T L seviyesinin ben önemli bir direnç olduğunu düşünüyorum. Bu seviye aşılırsa burada yeniden işte, e, otuz yedi otuz sekiz bandına doğru bir yükseliş eğilimi görülebilir. Alt tarafta da burada daha önceden de çizmişiz. E, otuz dört T L seviyesinin kısa vadeli destek konumunda bulunduğunu hatırlatmış olayım.
E, piyasa açıldı. sıfır altmış beş pozitif açıldık.
Hı hı hı.
E, bankacılık endeksi sıfır seksen bir pozitif. E, yani şu an için pozitif bir hava var diyebiliriz.
Aynen. Özellikle işte holdinglerde pozitif bir hava var.
Hı hı.
Bankalarda yine sıfır beşin üstünde yükselişler görüyorum.
Türk Hava Yolları sıfır altmış beş.
Güzel bir başlangıç oldu gibi haftaya.
Umarız iyi bir gün olur diyelim. Evet.
Ee, muhtemelen çarşamba günkü datayı bekleyeceği için e, bilanço ve şeyi sonrasında belki biraz tutunma çabaları olabilir.
Hı hı.
Ee, Perşembe, Cuma dediğimiz gibi daha kritik, daha e, hareketli olacak gibi gözüküyor.
Evet.
Çok fazla soru geldi yine bugün. Çok teşekkürler ilginize. Ee, yanıt veremediklerimiz için belki temsilcilerden destek alabilirsiniz diye hatırlatayım.
Herkese sağlıklı ve bol kazançlı bir hafta dileyelim.
İyi günler.
Teşekkürler. Görüşmek üzere.
PhillipCapital'de gökyüzü bile limit değil. A B D hisselerinde sıfır virgül doksan dokuz dolarlık sabit komisyonla özgürce yatırım yapın. Tek platform, tüm dünya. PhillipCapital.